Evet, arenada taarruz modu oynuyoruz. dörde dört bir şekilde. Evet, bir hemen geri sayıyor. Hemen bir başlasın. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Halim. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Soldan gelen var. Aa, ne oldu? Öldün. Çık. Sen de öldün. Sen de çık. Ne oldu lan orada? E bunlar aynı adam. Nasıl gruplaşmadır arkadaşım? Buradan gelecekler. Ben beklerim. Öyle adam. Languetli. Her türlü ağzımı sıçarsın da. Lan kalk gari kalk kalk. Kayarken mahvoldum. Böyle suratına kapatırım valla. Adam ya buraya. Öyle olmaz. İyi, oradan geliyorsan ben de oradan beklerim valla. Yok bir sıkıntı yok ya. O bana üç vuruyor, ben ona beş vurayım. Na, nasıl bir iş ya bu? Öl, çok naz etme. Bir tanesi daha çıkacak oradan. Arkadaş M yirmi dört. Ben bu işten bir şey anlamadım ama. Arka A U K bu kadar olamaz. Bu hakemi hiç mi sıkmıyor arkadaşım? Nedir lan? Hakem hakemi değil, hareket dahi etmiyor. Şurada biri var, arkamdaymış, tamam. Şuradan. Öl arkadaşım öl. Nereden gidiyor? Burada ses var. M yirmi dört bu vatandaş. Öl bakayım sen azıcık. Güzel. O ne lan? C E oldum ben. Ne oldu? Karıştı ortalık. Öl bakalım arkadaşım sen. Hadi bakalım sen de pazara doğru bir yol al. M yirmi dört, M yirmi dört nereye kadar? Neredesiniz? Lan biz iki kişi kaldık. Ya bizim adamlar oynayamayacaksan niye giriyorsun? Niye çıkıyorsun? Geri zekalılar. Çok kızıyorum ya. Ne oldu? En güzel biz biraz geri planda duralım. Yoksa bizi bitirecekler burada. Ay Allah. Ha, böylelerini banlamaları lazım böyle. Geri çık yapanları banlayacaksın ki her seferinde geri çıkmasınlar. Bu şekilde olmaz ki. dörde iki mi maç mı olur? Öyle bakalım aslan sen. Abi tuhaflık. Bende mi adamlar on pingle mi oynuyor lan? on pingle oynuyorsanız tamam. Anlayacağım da ben dört üçüncü mermi nereye gidiyor? Şurada bir adam.
Böyle maç mı olur arkadaşım? Ya ben de pusarım ya. Ya illa biri gelir. Allah ayıp lan. Kayma kayma. Biz gidelim.
Killing spree for the red team.
Ali sen nerelerdesin? Ali. Ali'si. Öl lan sen de. Evet tamam. Öl. Tek sıkıntımız Muhammed. Gerisini hallederiz. Bu şekilde. Lan avuk normalde ben de bu kadar iş yapmaz oyunda. Biz bitmişik zaten.
The red team is about to win.
Normal. O öldü. Onlar dört kişiler. Biz iki kişiyiz. Hala M yirmi dört ile mi öldürmeye çalışıyorsun arkadaşım sen de. Allah e sürecek akıl yok sende de. Evet, birini öldürüyor, öteki vuruyor. Tamam güzel. yirmi dört kişi. Yok arkadaş bu Muhammed üç level takım mı giyiyor, ne yapıyor? Buradadır herhalde. Güzel. Onların ikisini aldık. yirmi altı kişi. Döndürebilir miyiz acaba diye düşünüyorum. Yok ya dönmezdi. E işte güzel bir maçtı. Ne yapalım, iki kişi bu kadar oluyor. Bizim adam baksana Ali'ye. Tükürsen daha fazla adam vurardı. Karşı tarafta Muhammed bile az kalmış. İyi güzel.